Allah Subhanahu ve Teala En'am suresi yüz onuncu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Onların kalplerini ve gözlerini ilkin inanmadıkları gibi tersine çeviririz ve onları tuğyanları içinde şaşkın bırakırız. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Resul müşrikleri tevhide, imana, Allah'a kulluğa davet edince onlar atalarını ve çokluklarını ileri sürerek tevhid davetini inkar etmiş, sonra da madem bir Resulsün o zaman bize mucizeler getir demişlerdi. Resulullah Aleyhissalatu vesselam da Kur'an mucizesini, ayın yarılmasını, parmaklarının arasından su akıtılmasını, geçmiş kavimlerin başlarına gelen sıkıntıları, cehennemin azabını, Allah'ın onlardan istediklerini hem bir mucize olarak her şeyi tek tek anlatarak haber vermişti. İnanmalarını ve teslim olmalarını istemişti. Lakin onlar inat ederek, atalarını ileri sürerek reddettiler. İmanla aralarına perde yerleştirdiler. Küfrü imandan üstün gördüler. Nefislerinin kötü isteklerini yenemediler. Allah böylece inkarlarının karşılığı olarak onlarla tevhid arasına bir perde koydu. Duvar ördü, geçit vermedi onlara. Böylece ilk davette nasıl iman etmeyip inkar ettilerse, düşmanlık gösterip tepki verdilerse, sonraki davette de aynı şekilde karşı durdular. Allah onlarla tevhid arasına, Allah ayetleriyle onlar arasına bir perde koydu, bir duvar ördü. Böylece kardeşlerim hakkı işitmeye güçleri yetmedi. Yani ilk davete kulak vermeyenler sonraki davete de kulak veremediler. Batıl inatlarından bu yüzden vazgeçmediler. Tuğyanlıkları, yani küfürleri, şirkleri, sapıklıkları, inatları ve atalara bağlılıkları üzerine sebat edip küfür ve şirk içinde yaşamaya, daha doğrusu boğulmaya devam ettiler. Görüyoruz ki kardeşlerim, ilk davete tepki veren müşrikler son davete de tepki veriyordu. Tevhide kulak tıkıyorlar, Kur'an'a sırt dönüyorlar, putlara ibadet etmeye devam ediyorlardı. Kafir işte böyle tuğyanlıkla Allah'a karşı haddi aşarak dünya hayatını ahiret hayatının önüne almaktadır. Ne aklını, ne kalbini, ne de diğer organlarını hakkın yolunda kullanmaktadır.
Küfrün ve şirkin içinde gururlanıp durmaktadır kardeşlerim. Allah imanla aralarına aşılması zor duvarları, küfürden, şirkten, atalarının batıl yolundan vazgeçmedikleri için örmüştür. Çünkü onlar istemiştir, onlar seçmiştir, onlar bundan razı olmuştur. Allah da onlara böyle bir cezayı reva görmüştür. Allah'ım bizimle tevhid arasına perde koyma. Bizi sana yakınlaştıracak her yolu aç. Önümüzdeki bütün engelleri kaldır.
Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai.